Borusuna soktuk ve fişimizi takıyoruz. Bip sesini üç defa aldık. Arkadaki P iki tuşuna bir defa basıyoruz. Bıraktım. Bir daha bastım. Bıraktım. Kumandayı çevirdim. Alt tuşuna bir kere bastım. Bıraktım. Şu an motorumuz hafızaya almış oluyor kendini. Kumaşımızı attıktan sonra motorumuzu manuel gerdiriyoruz. Gerdikten sonra güzelce ne? Ortadaki beyaz olan tuşa basıp tutuyoruz.
Şunlar bir hareket edebilir mi o zaman? Bir döndürelim. Bir gersin kendini. Şu anda hafızaya tanıdı.
Şu an gidiyor motorumuz.
Tentemizi açmaya başladık.
Evet. Şu an gerdi motor.
Şu anda oluğun üzerine geçti mi?
Ortaya basıp tutuyorum. Evet. Basıp tutuyoruz. Hafızaya aldı burayı.
Tamam.
Geri geliyorum şu an. İstediğim yerde durdurdum şimdi. Tam istediğim yerde durdu. Tekrar basıp tutuyorum.
Durdu.
Bırakmıyorum. Hafızaya tekrar aldı.
Tamam. Şimdi bir deneyelim abi şöyle. Bir önce ben aşağıya bastım.
Bırak. Otomatik gidiyor şu an.
Bir yerde durması gerekecek.
Evet. Kodladığımız yerde duracak o.
Tekrar geri açıyorum.
Geri açıyoruz. O kodladığımız yerde yine duracak.
<clears throat> Tamam Zeki Usta, şimdi diyelim ki yanlış bir yer kodladık ve bunu silelim.
Evet. Tamam. Hemen siliyoruz. Fişimizi otomatikman yerinden çekiyoruz. Motorda yine ses alıyoruz. Duydunuz mu sesi?
Evet.
Tekrar takıyoruz, yine ses alıyoruz. Arkadan bir kere P ikiye basıyoruz. Alt tuşumuza basıyoruz.
Hı hı.
Tekrar P iki.
Hı hı.
Tekrar P iki. Orta yuvarlak.
Evet. Bir daha peki.
Arka P iki.
Fişimizi çekiyoruz.
Fişimizi çekiyoruz. Motorumuzda sesini aldık. Tekrar takıyoruz.
Şimdi kumandaya basalım.
Kumandamız çalışmıyor şu an. Şu an tamamen hafıza silindik.
Şu an çalışmıyor. Tamam. Son bir kez daha kodlayalım ve bitirelim.
Tekrar kodluyoruz. Arka P iki bir kere. Pardon, özür dilerim. Fiş çekiyoruz. Elektriği kestik.
Hı hı.
Tekrar elektriğimizi veriyoruz. P iki.